Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gelen son dakika haberine göre, ünlü şarkıcı İntizar'ın babası Cemal Arslan hayatını kaybetti. Muğla'nın Akyaka mahallesinde yaşayan Türk şarkıcı ve besteci İntizar'ın babası Cemal Arslan, iki hafta önce solunum güçlüğü çekmesi nedeniyle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Bugün öğle saatlerinde solunum yetmezliği tedavisi gördüğü yoğun bakım ünitesinde kalbi durdu. Doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamayan Cemal Arslan, yaşamını yitirdi. Asker emeklisi olan Arslan'ın, bugün öğle saatlerinde solunum yetmezliği tedavisi gördüğü yoğun bakım ünitesinde kalbi durdu. Doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamayan Cemal Arslan, yaşamını yitirdi. Ünlü şarkıcı İntizar'ın babasının rahatsızlığı nedeniyle uzun zamandır Muğla'da olduğu öğrenildi. İntizar'ın Muğla Adli Tıp Kurumu morgundan yarın alacağı babasının cenazesini toprağa verilmek üzere İzmir'e götüreceği öğrenildi. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.